Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. A Y T Edebiyat videoları ile tekrar karşınızdayız. Ee, bugünkü konumuz Necip Fazıl Kısakürek. Ee, bundan önceki videolarımızda neden bahsetmiştik? Hemen hatırlatıyoruz. otuzlu yıllarda e, birkaç şair bir araya gelmişler. Bir araya gelmiş derken e, saf öz şiir anlayışında buluşmuşlar ve e, o anlayışa uygun e, eserler yazmışlar idi. Necip Fazıl Kısakürek bu dersimizin konusu. Yani çok önemli bir isim, çok eseri olan bir isim. Bunu ayrı bir videoyla e, anlatalım istedik. E, bütün özelliklerini değerlendirmeye çalışacağız ama tabii burada önemli olan şiir yönü olduğu için daha çok şiirlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi çeşitli paralar, burada da kan damlası var. Bunlar da çeşitli çağrışımlar için karşınızda olacak. Evet arkadaşlar, Necip Fazıl Kısakürek. Lakabı neydi Necip Fazıl Kısakürek'in? Hemen hatırlıyoruz. Mistik şair. Dolayısıyla karşınıza mistik şair lakaplı birisi verilirse soru köklerinde ne diyoruz? Necip Fazıl Kısakürek'ten bahsediyoruz. Halk şiiri nazım şekli özelliklerini ve hece ölçüsünü kullanan bir Necip Fazıl'dan bahsediyoruz. Zaten e, Cumhuriyet dönemi saf öz şiircileri için özellikle heceye yeni bir anlam, yeni bir renk, yeni bir doku, yeni bir koku getirdiklerini daha önceki videolarımızda söylemiş idik. Mistik bir şair e, lakabından sonra hemen şiirlerinde en çok işlenen konunun, e, en çok işlenen temanın dinsel duyuş olduğunu söylemekte fayda var. Ancak hemen şöyle dediğinizi duyar gibi oluyorum. Hocam işte e, Necip Fazıl'ın şiirinde de böyle farklı dönemler var mı? Evet var arkadaşlar. otuz yaşına kadar işlediği konular başkadır. otuz yaşından sonra, yani tam bir hayatında dönüm noktası değişim yaşadıktan sonra işlediği konular farklıdır. Ama şunlar hiç değişmiyor. Dinsel duyuş otuz yaşından sonraki şiirlerinde özellikle ön plana çıkıyor. Eyvallah. Ama bütün şiirlerinde madde ruh çatışması, madde ruh gelgitleri, insan evren ilişkisi, her bağlamda insanın psikolojik bütün durumları, ruh çatışmaları, fizik, metafizik arasında sürekli gitgelleri ki iç duyguları özellikle ona dahil artı insanın tutkuları, öyle dört elle sarıldığı duyguları ne varsa bunların hepsi Necip Fazıl'ın şiirlerinde mutlak surette karşımıza çıkacak olan temalar olacaktır.
İlk şiir kitabı Örümcek Ağı. Şurada bir örümcek ağı var. Ona bakıyorsunuz. Örümcek Ağı yayınlanır ve bu şiir kitabıyla tanınır. Sonra da zaten yani patladı gitti derler ya, tam anlamıyla patlar gider. Ee, aslında e, şöyle bir şey anlatılır, anlatmasam olmayacak. Ee, on altı on yedi yaşlarında bir öğrenci Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun e, yönetiminde çıkan Büyük Mecmua dergisinden içeri girer. Elinde bir defterle e, o döneme kadar yalnız Yakup Kadri isim yapmamış, şöhret olmamış hiç kimseye e, dergisinde yer vermez, onların eserlerini yayınlamaz. Bu genç böyle biraz da pervaz, pervasızca girer Yahya Kemal, şeyin, Yakup Kadri'nin önüne, der ki işte e, ben Necip Fazıl, e, felsefe öğrencisiyim. Bu defterimde de yazdığım şiirler var. Şiir defterini Yakup Kadri'nin önüne bırakır ve çeker gider. Bir hafta sonra derginin yeni sayısında normalde isim yapmamış, şöhret olmamış, hiç kimsenin şiirlerini yayınlamayan Yakup Kadri belki biraz da böyle yeni bir keşif yapmanın heyecanıyla hem hakkında müthiş bir e, övgü düzür, düzer, e, güzelce e, döşenir. E, arkasından da şiirlerini orada yayınlamaya başlar. Yani rivayet oldur ki orada yayınlanan şiirlerin birincisi e, Kaldırımlar bir olduğu söylenir. Ancak kaldırımları özellikle Fransa'ya yüksek tahsil için gönderildiği, e, orada yaşadığı bohem hayatında e, bir yıl şöyle bir şey anlatılır özellikle. E, gece hayatı, yani gündüzü hiç görmeden yaşadığını kendi anılarında e, bahsediyor, söylüyor. Ve e, o sokaklarda, Paris, Fransa sokaklarında kaldırımlar üzerinde e, soğuğu yaşaya yaşaya, karanlığı yaşaya yaşaya ve kendi ifadesi şöyledir: İçimde kaldırımlar şiirini biriktire biriktire işte sabaha kadar yürüyerek e, eve geldim. Niye? Çünkü rulet masasında e, bütün parasını kaybetmiş, taksi ya da dolmuşa verecek parası bile kalmamış. Yani çok böyle farklı anekdotlar var. Yeri geldikçe özellikle bahsedeceğim. E, Sultanı Şuara normalde divan edebiyatında e, en çok sevilen, en bilinen, eserlerine değer verilen, isimlere verilen bir lakap olduğunu biliyoruz. Cumhuriyet döneminde Sultanı Şuara ya da Sultanı Şuara e, özellikle Necip Fazıl'a verilen bir lakap, bir ünvan oldu arkadaşlar. Bu da gene soru köklerinde e, olabilir, karşınıza çıkabilir. Buna da dikkat ediyoruz. E, hayatının neredeyse sonuna kadar e, Bir açık, bir kapalı, bir yayınlandı, bir toplatıldı, bir sansür idaresi el koydu. E, Büyük Doğu dergisi zaten Necip Fazıl'la özdeşleşmiş, özleşmiş bir dergidir. Bugün Necip Fazıl deyince Büyük Doğu dergisi aklına gelir. Evet, Ağaç dergisinde çıkarıyor ama özellikle Necip Fazıl'la özdeşleşen, Necip Fazıl'ı çağrıştıran dergi Büyük Doğu dergisidir. Aklınızda olsun. Poetika isimli bir eseri var. Orada da şiir görüşlerini anlatıyor. E daha önce de şiir görüşlerini anlatan çeşitli e, akımlardan, çeşitli eserlerden bahsetmiş idik arkadaşlar. E, Poetika'da e, onun şiir görüşlerini anlatan bir eseri olarak karşımıza gelecek. Eserleri üzerinde duralım biraz da. E, normalde bütün e, şiirlerini en son Çile ismini verdiği bir kitapta toplar arkadaşlar. Çile onun tek kitabıdır. Ancak e, değişik dönemlerde yazdığı, değişik dergilerde, gazetelerde yayınladığı bütün şiirleri burada topladığı için Çile e, normalde Çile isminde bir şiiri var. Onun da adıdır. E, bayağı da uzun bir şiirdir. E, belki de Necip Fazıl'ı dünya görüşü, insana bakışı, hayat algısı, e, felsefesi, psikolojisi, işte sanat anlayışı açısından en güzel ifade eden e, şiir e, olarak e, söylenebilir. E, özellikle bir senfoniye benzettiğini, dört bölümden oluştuğunu, bazı bölümlerin çok e, hareketli, bazı bölümlerin durağan, bazı bölümlerin farklı şekillerde olduğunu özellikle belirtir. E, İmgelerle e, günlük dilin dışında farklı çağrışımları olan bir sanat ve sembol e, şiiri olduğunu belirtmekte fayda mülahaza ediyorum. Örnek olsun diye sadece gayiplerden bir ses geldi bu adam, gezdirsin boşluğu ense kökünde ve uçtu tepemden birdenbire dan, gök devrildi künde üstüne künde. Yani anlamını bilmediğiniz hiçbir sözcük yok ama bu şiirin tam olarak ne anlattığını eh, biraz tahlil okumadan, biraz Necip Fazıl'ın duygu, hayal, imge, çağrışım dünyasına girmeden anlayamayacağınızı özellikle söyleyelim. Özellikle ders kitaplarında olan ve en çok bilmeniz gereken şiirlerden bir tanesi Kaldırımlar. Kaldırımlar bir, iki, üç e, ders kitaplarınızda var ve Necip Fazıl'la ilgili sorulabilir. Sonsuzluk Kervanı gene önemli bir e, şiir kitabı. Örümcek Ağı, Ben ve Ötesi, Şiirlerim, Esselam. E, bunların hepsi farklı farklı şiir kitapları olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Ama e, evet, Çile şiiri uzun bir şiir, bunu biliyorsunuz. Kaldırımlar önemli şiirlerden e, bir tanesi. Fakat mesela buraya neler eklenebilir şiir olarak? E, Sakarya türküsünü eklemezsek olmaz değil mi?
Sakarya Türküsü şiirinde bileceğiz. Niye? Çünkü lise müfredatında özellikle öğrencilere ezber ödevi olarak verilen şiirlerdir. Ee, mesela onun dışında ne var başka? Ee, Zindandan Mehmet'e Mektup kesinlikle önemli. Oğlu Mehmet'ten bahsediyoruz. Zindandan Mehmet'e Mektup. Hani zindan iki ece Mehmet'im lafta, baba katiliyle baban bir safta, bir de geri adam boynumda yafta diye e, başlayan bir şiir. Ve e, buna benzer benim en çok sevdiğim şiir mesela soracak olursanız Beklenen şiiridir. E, küçük bir şiirdir. Yani dört mısralık e, iki bentten oluşan bir şiirdir ama çok önemlidir. Aklınızda bulunsun. Tiyatroları e, özellikle o dönemde çok meşhur olur ve e, İstanbul Büyükşehir Belediye Tiyatrosu e, kurulduktan sonra e, e, tiyatronun başına getirilen önemli isimler e, Necip Fazıl'ın e, tiyatrolarını bizzat kendileri oynamış. Künye, Para, Tohum, Ahşap Konak, Bir Adam Yaratmak, Reis Bey'i mutlaka bileceğiz. Hem tiyatrosu hem e, video olarak çekildi. E, Kanlı Sarık gene önemli tiyatro eserlerinden arkadaşlar. Çok yönlü bir sanatçı Necip Fazıl. Sadece şiir yazmıyor gördüğünüz gibi. Tiyatro, hikaye, makale, fıkra, anı, roman e, alanlarında da yazdığı eserler var. E, özellikle şiirlerinden bahsettiğimiz için burayı da hemen söyleyip geçiyorum. Birkaç hikaye, birkaç tahlil, ruh burkuntuları, hikaye kitapları, kafa kağıdı, at, as senfonu, senfoni, bunu normal at arkadaşlar, bildiğimiz at. Yoksa ata senfoni falan değil. Cinnet Müstatili, Çöle İnen Nur, makale fıkraları, Yılanlı Kuyudan, Babı Ali. Normalde anı roman tarzıdır bu arkadaşlar ama anıya dahil ediliyor özellikle. Ee, Babı Ali yani basın yayın dünyasını nasıl gördüğünü kendi hayatı ekseninde hem anıları hem de roman kurgusu içinde veriyor. Aynadaki Yalan da romanı olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, Cumhuriyet dönemi saf öz şiircileri anlattık arkadaşlar. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.